Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la akıbeti lil muttakin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Emma ba'd. Evet kardeşim, Hüsnü Gülzar dedemizin sıralı divanlarına devam ediyoruz. Ve inşallah Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dan onun ruhaniyetinin feyz ve bereketiyle bu ledünlü manaları sizlere ulaştırmanın gayreti içindeyiz. Cenab-ı Hak muvaffak kılsın. Bizlere dilimize güç, kifaye, sizlere de anlayış nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok rica kıldım hüdaya, olmadığı derde deva. İsmi Gaffar'ın var iken olur mu böyle reva? Arz eyledim halimi mağfiret etsin deyu, Hakk'ın rahmeti ganidir olur her derde deva. Evet. Malum olduğu üzere ne dedik? Hüsnü Gülzari dedemiz efendim alttan güreşen, baş pehlivanlık kemerini hiç kimseye bırakmayan kızıl toprakların yetiştirdiği kutup. Uşak Tarikatı Gülzari kolunun müessisi ve efendim güzel bir insan. Cenab-ı Hak şefaatlerine nail eylesin. Kendi iç halini, Cenab-ı Hak'la olan muamelesini, yaşadığı güzellikleri efendim böyle kaleme dökmüş. Ve burada bize Allah'a nasıl yakınlık kesbedilir, nasıl efendim bir şekilde ona ulaşılır, bunun yollarını bu ifadelerin içine gizlemiş ve bize göstermiş. Dolayısıyla fakirde gücümüz yettiğince bunu efendim açmaya, efendim sizlere ulaştırmaya gayret ediyoruz. Evet. Burada çok rica kıldım hüdaya, olmadı derde deva. Demek ki burada Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'ya çok ricacı olmalı ve gayretli olmalı ve devamlı gücü yettiğince bir dervişin, bir salikin huzurda durmalı ve Cenab-ı Hakk'a devamlı halini arz edecek efendim bir hal ve minval üzere olması gerekmektedir. Çok rica kıldım hüdaya, olmadı derde deva. Yani burada muhakkak olmadı ama olacaktır yani manasına. Fakat olmasa bile yani o kapıda efendim durmanın, rica etmenin, ricada devamın burada önemini bize efendim Hüsnü Gülzar dedemiz efendim göstermektedir. Evet.
Ve aynı zamanda ismi Gaffar'ın var iken olur mu böyle reva? Yani ben günahlarımın aff ve mağfiret edilmesi için sana çok rica kılıyorum, naz ediyorum, huzurunda duruyorum. Ve fakat derde deva olmuyor. Yani bir an evvel daha çabuk yani yakınlık ve kurbiyet efendimin tecellilerinin efendim olması için ruhun Allah'a kavuşturulması için bir ricacı olunuyor. Ve bu halini arz ederken ismi Gaffar'ın var iken olur mu böyle reva diye bir naz ediyor. Ve fakat bunun arkasında şunu anlıyoruz ki efendim ki arkadaki beyitlerde gelecek. Yani sen ricacı olduğun müddetçe efendim derde deva olmuyor diye üzülme. Onun ismi Gaffar'ı vardır. Yani seni mahrum mahzun bırakmaz. Onun şanına efendim senin ricanı efendim kabul etmemek yaraşmaz. Olur mu böyle reva? Arz eyledim halimi mağfiret etsin deyu. Yani günahlarımı efendim affetsin diye halimi arz ettim. Hakkın rahmeti ganidir olur her derde deva. Yani buradan tersten bir bükmeyle, ters bir anlatımla efendim nihayetinde işin hakikatini efendim son beytte söylemiş oluyor ki Hakkın rahmeti ganidir olur her derde deva. Yani hiç üzülme, çok rica kıldım diye hüdaya olmadı derde deva diye efendim yüksünme. Onun ismi Gaffar'ı vardır. Yani onun Gaffar ismi senin günahlarını affı mağfiret edecektir. Yani onun öyle bir muamelesi olmaz. Yani o böyle sana seni reddetmek, ricanı reddetmek ona reva değildir. O muhakkak dualarını kabul edecektir. Sen yeter ki arz eyle halini mağfiret etsin diyor. Hakkın rahmeti ganidir olur her derde deva. Yani onun yani ganidir lütfu ihsanı eğer sen de alırsan gel dediği gibi efendim. Yani burada mühim olan kendi acziyetini bilmek, çok ısrarcı olmak, ricacı olmak ve ne kadar günahkar olduğunu bilerek günahın af ve mağfiret edilmesi için ricacı olmak. Mühim olan budur ki ne diyor şu cihanda benim gibi acep bir vefa var mı? Basiret gözleri örtük, kalbi dahi hacer var mı?
Basiret gözleri örtük, kalbi dahi acar var mı? Böyle efendim yani acziyetini bilip kendini efendim yok bilerek, günahlarını arz ederek sen yeter ki o kapıda bekle, onun şanına uygun değildir ki efendim seni af kapısından kovsun veya günahlarını yargılamasın. Sen ricacı olduktan sonra muhakkak Hakk'ın rahmeti ganidir. Olur her derde deva. Bir şekilde vakti saati gelince senin yarana merhemi efendim sürecektir. Başladım şimdi ben zare, mail oldum ol dildare, yürekte onulmaz yare, hak vere ana şifa. Hak Teala kıla rahmet günahkar kullarına, böyle bir rahmeti bol hak kuluna cud-u ata. Evet. Yani ben ricada ısrarcı oldum. Her ne kadar efendim böyle kapıda tutuldumsa, biraz bekletildimse de efendim orada ısrarımda vazgeçmedim. O kapıda bekledim. Ki başladım şimdi ben zare, mail oldum ol dildare. Yani efendim onun cemalini görmek için, efendim cemali ba kemalini müşahede edebilmek için efendim zara başladım. Bir şekilde ben zar ederim, her gece feryat ederim, gam imiş şanım kederim, böyle bir divan da var malum. Yani huzura oturduğum zaman şimdi ben zar başladım, şimdi ben zara. Huzura oturduğum zaman ahu ahu enin ederim. Ahu eninim olmuştur virdim. İçimden bir avaz der Allah Allah. Efendim gözümden akan yaşlar şahidim. Düşünce turaba yazar Bismillah. Fakirin de böyle bir şeyi var. Yani o huzura oturduğu zaman efendim başladım şimdi ben zare. Seccade oturdum zara başlıyor. Zar efendim ben bülbülüm zar ederim her gece feryat ederim dediği gibi bülbül gibi Hakk'ın dostu evliyası seccade oturur ve zar eder. Ve mail oldum ol dildare. Niye zar ediyorum? Oraya meyil ediyorum. Yani ona doğru yöneliyorum. Onun cemali ba kemalini müşahede etmek, onun tecellisini beklemek üzere ona doğru yöneliyorum.
Yürek de onulmaz yara, hak vere ana şifa. Yani senin gönlünde efendim onulmaz bir yara vardır. Yani onun devası ancak efendim Hakk'ın yedindedir veya mürşidinin Hakk'a vermiş olduğu tasarruf iledir. Evet. Diyor açıktır babı hüdanın, ona giren eder ahın, şaşırdıysa doğru ruhan, haber verem sorarsan gel. Gönülde var ise yare, bulunmaz derdine çare, lokman olmuşum her derde, eğer derman ararsan gel dediği gibi. Yani yürekte olunmaz yare, yürekte bir yara varsa, dünyaya meyil varsa, efendim gaflet varsa, efendim masiyet günah kirleri varsa, efendim o yara kolayına geçmez. Ancak hak vere ana şifa. Yani Hak Celle Celaluhu ona o senin o hastalıklarına efendim nazar etmesiyle, tecelli etmesiyle ancak efendim o efendim yaralar, efendim o sızılar, o efendim günah ve masiyet kirleri ancak o şekilde temizlenir ki bu da Hakk'ın bir lütfu keremidir. Onu da mürşidinin eliyle, mürşidinin yediyle efendim hani bir önceki divanda Necati destigir kıldım dediği gibi efendim o üstadından öğrenmiş olduğu ve şu anda da bizim üstadımızdan öğrenmiş olduğumuz bu umdeler ve bu yokluk, tevazu, acziyet, fakr, rica, efendim kapıda bekleme, ahu efkan ve zar etmeyle efendim Cenab-ı Hak ne yapacak? Efendim o yaramıza şifa verecek, tecelli edecek. Evet. Hak Teala kıla rahmet günahkar kullarına. Rahmet dediği rahmetiyle tecelli edecek, nuruyla tecelli edecek günahkar kullarına ki o günah masiyet kirleri ortadan kalksın, kalp nazargahı ilahi olsun ve efendim nurun ala nur yehdillahi li nurihi men yeşâ olsun. Böyle bir rahmeti bol Hak kuluna cudu ata. Sen hiç merak etme. Sen zar edip de huzurda oturduğun zaman, dildara ona mail olduğun zaman, yöneldiğin zaman efendim bir şekilde yüreğinde onun efendim vuslat etmek için o sızıların olduğu zaman ona şifayı verecek olan kimdir? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'dur. Yani efendim darılmış cananım evime gelmez. Bugün cananım ev oldu bana dediği gibi pek efendimin. Yani senin cananın yani biraz seni bekletse de, ahu efkan etse de, biraz ricalarını geciktirse de efendim bir şekilde o yürekte onun o yarelerin efendim tek şifası Hakk'ın tecellisidir. Hak vere ana şifa, Hak Teala kıla rahmet günahkar kullarına. Sen ne kadar ben kamilim, veliyim falan, ben Böbürlenirsen bu hallerden nasibin olmaz. Kendini günahkar bileceksin, aciz bileceksin, boynunu bükeceksin, o zar ve ahu efkan edeceksin ki efendim böyle bir rahmeti bol olan Rabbimiz efendim kuluna cudu ata, efendim atasını, ikramını, efendim tecellisini göndersin. O cud kerem sahibidir, cömerttir ve kuluna ata eder. Bu hal minval üzere ısrar eden, boynunu büken, ahuzar eden, ona meyleden kulların kalbine efendim tecelli ederek onların yaralarına merhem olur, şifa olur. Evet. Gel kerem kıl, beni şeytan elinde etme esir. Ey ya Rabbi, beni şeytan aleyhilanenin esiri etme. Nefs emmareye zebun eyleme beni hüda. Halime terahum kılıp dergahtan ret eyleme. Daima rahmete muhtaç, dergahında ben geda. Evet. Evet. Demek ki işte burada bu satırlarda ne öğreniyoruz? Usta çırak ilişkisiyle Allah'a nasıl yakınlaşılır? Cenab-ı Hakk'ın rahmeti nasıl celbedilir? Efendim ve nasıl ona mail edilir, meyledilir? Efendim burada efendinin kelamlarında bu dersleri görüyoruz. Gel kerem kıl. Yani sen bana lütfetmezsen, beni nefsimin ve şeytanının eline zebun edersen, yani onların efendim tavassutuna, tarassutuna ve tasarrufuna beni itersen veya beni benim halime bırakırsan efendim benim halim harap olur. Sen kerem kânısın ey dost, beni bana bırakma. Efendim ne diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Allah'ım la tekilna la nefsi terfete ayn. Ya Rabbi beni göz açıp kapayınca bir süre kadar nefsimle, şeytanımla baş başa bırakma diyor. Burada buna efendim telmih var. Gel kerem kıl. Beni şeytan elinde etme esir. Yani beni nefsime uydurma. Efendim şeytanı aleylaneye ve avanelerine beni bırakma. Ancak bu neyle olur? Senin kereminle, bana sahip çıkmanla efendim olur ki nefs emmareye zebun eyleme beni hüda. Yani emmare sıfatının o kötü hallerine beni düşürttürme. Sen bana kerem kıl, sahip çık ve efendim bir şekilde ki bu hallerimden kurtulabileyim. Halime terahum kılıp dergahtan ret eyleme. Yani benim bu halime, ahvalime merhamet eyle ey ya Rabbi ki kılıp dergahtan ret eyleme. Rahmetine tecelli eyle ki dergahı ilahinden uzaklaşmayayım ve efendim şeytan aleyhane ve nefsi emmarenin kucağına düşmeyeyim ve yanlış yola meyletmeyeyim. Sen merhamet edersen böyle olur. Daima rahmet Te muhtaç dergahında ben geda. Bu aciz kulun senin rahmetine muhtacım, acizim, günahkarım ve kapında gedayım, köleyim ya Rabbi ve eğer sen rahmet edersen ben nefs-i emmare efendim ve şeytan aleyhilaneye karşı bu mücadelede muzaffer olurum ancak senin rahmetinle, ancak lütuf ve ihsanınla efendim bu savaştan muzaffer olarak çıkabilirim diyor dedemiz. Evet. Böyle bir edna kulunam, yüzüm kara ağlaram. Ben garibem asi mücrim, rahmetten etme cüda. Evet. Senden edna bir kul yok Mevla'nın ey hüsnü ya. Gece gündüz kapısında eyle gel daim nida. Allah Allah. <laughs> Evet. Böyle bir edna kulunam, yüzüm kara ağlaram. Evet, kızıl toprakların yetiştirdiği kutup böyle işte. Başka türlü yok. Ben böyle böbürlenerek yok kardeşim. Enaniyet sahibi, ilim sıfatıyla böyle yere göğe sığmayan, ona buna caka satan, onun bunun bu efendim aleyhine ileyhine konuşan. Hey, kaç fırın ekmek yemek lazım değil mi? Bu hallere bürünebilmek için. Böyle bir edna kulunam, yüzüm kara ağlaram. Yani efendim şu cihanda benim gibi acep bir vefa var mı? Basiret gözleri örtük, kalbi dahi hacer var mı diyor değil mi bak. Böyle bir edna kulunam, yüzüm kara ağlaram. Ben hani efendim şu cihanda efendim arasan ey dost ben gibi bir baser var mı diyor. Benim gibi böyle işe yaramaz bir adam var mı diyor bak. Yani dünyadaki bütün insanlardan kendisini daha aşağı görüyor yani. Ne diyor? Eller yakşi biz yaman, eller buğday biz saman. Herkesi iyi bil, kendini en kötü kendini bil diyor büyükler. Tasavvuf büyükleri. Dolayısıyla böyle bir edna kulunam, yüzüm kara ağlaram. Ben garibem, asi mücrim, rahmetten etme cüda. Ey ya Rabbi ben garibem, asi mücrimim, rahmetinden beni cüda eyleme. Evet. Burada meşayin birisi ne dervişler intisap etmiş. Efendim, efendi hep yokluk içinde, tevazu içinde, boynu bükük. İkide bir biz o kapının köpeğiyiz, şöyleyiz, böyleyiz falan. Dervişler bakmışlar bu adam hiç kafasını kaldırmıyor. Hep böyle aciz, günahkar, böyle bir bu söylem içinde. Ondan sonra demişler ya biz demişler adamı aslan bildik, teslim olduk. Bu köpeklikten terfi etmiyor. Bu böyle olursa bizim halimiz ne olacak diye böyle bir havatır gelmiş gönüllerine. Ondan sonra efendiye de bu hal malum olmuş. Demiş ki evlatlar evlatlar O büyükler kapılarına salakana köpek bağlamazlar. Onların köpeği arslandır, arslandır demiş. Yani <laughs> niyetinizi bozma. Yani bu ifadeleri görüp duran bu ne ya, bu ne yani, hiç bu adam hiç kafasını kaldırmıyor, hiç böyle efendim kendisinde bir varlık, yani bir böyle bir nimetlerini ishar etmiyor. Bu efendim böyle hep tahta turap böyle alttan alttan güreşiyor dedik ya. Yani bizim halimiz ne olacak demeyin. İşte siz de böyle olursanız Allah sizi diyor ya hadis-i ben kim tevazu ederse Allah onu yüceltir. Kim de benlik ve enaniyet efendim gösterirse Allah onu helak eder diyor. Cenab-ı Hak azamet ve kibriya benim ridamdır. Kim onu giyerse onu helak ederim diyor. Dolayısıyla bu yolda ben demek yok. Devamlı yokluk ve tevazu var. Acz ve fakr var. Efendim terk var, terki terk etmek var. Efendim yok olmak var ki bu da neyle olacak? İşte mürşidin rahle-i tedrisine girerek efendim bir şekilde onun rahle-i tedrisine talim ve terbiye görerek benlik ve enaniyetten sıyrılarak ilahi rahmete kapı açmakla olacak ki böyle bir edna kulunam, yüzüm kara ağlaram, ben garip asi mücrim rahmetten etme cüda. Ey ya Rabbi ben garibim, boynum bükük, asi ve mücrimim, günahkarım, rahmeti ilahinden beni cüda etme. Tecellini, benim üzerimdeki olan tecellini kesme. Efendim o basiretle o nuru cemali müşahede ettirtiyorsun bana. Efendim o halimi benden alma ya Rabbi diye. Efendim beni uzaklık ateşiyle yakma diye efendim burada niyaz ediyor. Senden edna bir kul yok Mevla'nın ey hüsnü ya. Evet. Eller yakşı biz yaman, eller buğday biz saman. Senden edna bir kul yok Mevla'nın ey hüsnü ya, ey hüsnü ya, ey hüsnü gülzarı, ey zamanın kutbu. <laughs> Bizim övmemizde bir beis yok. O kendisi derse hata olur yani. Evet, evet. Gece gündüz kapısında eyle gel daim nida. Senin işin kulluktur. Abduhu ve resuluhu. Efendim gece gündüz sen o kapıyı bekle. Bizim ilk Şeyh Efendi öyle dedi. Oğlum 40 senedir bir kemik atarlar da o kapıda yalarız diye bekliyoruz. Ne olduğumuzu da bilmiyoruz demişti Şerif Atalay Efendi. Evet. O kapıyı bekleyeceğiz. Efendim bir şey olsa da olmasa da, bir şey verseler de vermeseler de, tecelli etseler de etmeseler de ki ederler. Ne diyor? Hakkın rahmeti ganidir. Olur her derde deva. Yeter ki sen o kapıyı bekle, rica kıl. Efendim gözyaşı dök, ahu enin et, Zar içinde posta oturup Allah'a mail ol. Efendim bir şekilde Cenab-ı Hak efendim seni rahmeti ilahisine celbeder, cezbeder ve ilahi nuruyla tecelli eder ve böylece seni de Hüsnü Gülzari gibi efendim Şahı Merdan eder diyoruz. Ve ahiri davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Tamam. Salavat.